Dünyayı sarsan beş gizemli patlama. Tarih boyunca öyle patlamalar oldu ki etkisi yalnızca bulunduğu yeri değil tüm dünyayı sarstı. İşte karşınızda insanlığın unutamadığı beş gizemli patlama. Bu tarz konuları araştırarak sizlere hazırladığım içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. bir. Tunguska Olayı bin dokuz yüz sekiz. Sibirya'da seksen milyon ağacı yere seren dev bir patlama meydana geldi. Görgü tanıkları gökyüzünde alev topu gördüklerini anlattı. Meteor mu, U F O mu yoksa doğal gaz patlaması mı? Hala kesin bir cevap yok. iki. Pompei, Vezüv Yanardağı milattan sonra yetmiş dokuz. Roma İmparatorluğu'nun en canlı şehirlerinden biri bir anda külle kaplandı. İnsanlar adeta donmuş heykeller gibi kaldı. Bu felaket doğanın bir oyunu muydu yoksa tanrıların gazabı mı? üç. Krakatoa bin sekiz yüz seksen üç. Dünyanın en büyük volkanik patlamalarından biri. Krakatoa'nın sesi beş bin kilometre öteden duyuldu. Gökyüzünün rengini değiştirdi, iklimi etkiledi. Hatta bazı bilim insanlarına göre bugünkü küresel iklimde bile izi var. dört. Halifax patlaması bin dokuz yüz on yedi. Kanada'da cephane yüklü bir geminin infilak etmesiyle nükleer olmayan en büyük insan yapımı patlamalardan biri gerçekleşti. Tüm şehir yerle bir oldu. Binlerce insan öldü, patlamanın şiddeti kilometrelerce öteden hissedildi. beş. Chernobyl bin dokuz yüz seksen altı. Bir insan hatası, bir nükleer felaket. Çernobil'deki patlama yıllarca süren radyasyon etkileri yarattı. Bugün bile yasak bölge olarak biliniyor. Ama hala cevaplanamayan bir soru var. Patlama tam olarak nasıl oldu? Doğanın gücü mü? İnsan hatası mı? Belki de ikisi birden. Bu patlamalar bize dünyamızın ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatıyor. Sizce en gizemli patlama hangisi? Daha fazla gizemli tarih hikayesi için abone olmayı unutmayın.